Şelemzar'ın huzuru ve emniyeti bizim için mühimdir Hacı Hazretleri. Devletimiz vaktiyle bize fazlasıyla yardım etti. Meydanı boş sanan çakallara fırsat mı verseydik? Siz kudretli bir devlet adamısınız. Ama her işe de siz yetişemezsiniz. Gayrı Şelemzar'a sizi aratmayacak birinin emir olması gerekmektedir.
Bu hususta bir fikrin var mıdır?
Benim dört bir tarafta ne kadar ehil ve emin bir tacir olduğum malumdur. Hem idari kabiliyetim hem de servetim ziyadesiyle mevcuttur. Diyeceğim o ki Şelemzar emirliğine ben talibim Hacı Hazretleri. Ayrıca Şelemzar'ın borç senetleri de bendedir. Eğer emir olursam Şelemzar'ın borcu da kalmaz. Cevabınız nedir Hacı Hazretleri?
Hele yürüyelim. Cevabımı vereceğim. Aha da sana cevabım.
Bu da ne demektir Hacı Hazretleri?
Demem o ki ve heydensiz. Sen bizi ahmak, devleti de gafil mi sanırsın?
Siz ne demek istersiniz Hacı Hazretleri?
Bu tacirleri doldurup sonra da göze girmek için teskin ettiğini, senetlerini satın alıp emirlik için koz olarak kullandığını anlamadığımı mı sanırsın?
Bunlar benim gibi muteber bir tacir için yenir yutulur sözler değildir. Zinhar kabul etmem Hacı Hazretleri.
Sana daha evvelinde madenlerini kapat dediğimizde kapatmadın. Düşmanlarımız altınlarını madenlerinde eritti, haberim yok dedin. Şimdi bu yaptığın ile itibarını da yerle yeksan ettin Faysal Efendi. Sen ne cüret ile emirlik için oyun tertip edersin. Bu devleti aciz mi sanırsın ki sana emirlik versin?
Bu kadarını da yiyip yutamam Hacı Hazretleri. Madem talebime hakaretle cevap verdiniz, ben de Şelemzar'daki tüm borç senetlerini icra eder, ne var ne yoksa alırım.
Şimdi ben sana yedirip yutturmasını iyi bilirim. Bir de utanmadan tehdit edersin ha. Densiz!
Hacı Hazretleri!
Ahmak!
Bir de devlete şart koşarsın ha. Şimdi senin elinde avucunda ne var ise alıp bir süründürelim de gör bakalım. İkinci bir emre kadar Faysal'ın tüm madenlerini kapatın. Bu densizlere de önce devletin sopasını vurun, sonra da defedin gitsinler Şelamzar'dan. Sen bir daha da gözüme görünmeyesin. Haydi! Vurun!